Hayırlı sabahlar. Bugün pazar günü. Evet, şu anda size daha önceden ve dünden gelen kazalı araçları gösteriyorum. Evet, üzülüyoruz ama içinden en azından sağ çıkıyorlar. Şoför arkadaşlar elhamdülillah. Ona seviniyor insan. Maalesef trafik tek başına gidilen bir yer değil. Herkes, herkesin trafikte dikkat etmesi gereken kurallara uymak. Şoför arkadaşlarla sohbet ederken hep diyorum. Arkadaş, sizin iki önemli konunuz var. Biri uyku, dinlenmeden yola çıkmamak. İkincisi de nedir? Hız. Ne diyorlardı? Acele giden ecele gider. Allah korusun. Arkadaşlar burada Tarsus İsa Usta Otomotiv Mercedes özel servisi. Şu anda bulunduğum yer kaporta bölümü. Maalesef gördüğünüz gibi kazalı araçlar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu darlıkta işte şoför arkadaşların bir an dikkatsizliği hem kendilerine hem kullandıkları araç sahiplerine büyük zararlar veriyor. Dikkat etmek lazım. Bakın şu aracı da görüyorsunuz. Allah korumuş, kendini kurtarmış. Araç yanmış. Allah beterinden sakınsın. Şuna bakın ya. Bir servet kül olmuş. Evet, ne olacak bu? Hurdaya çıkacak işte. Maalesef hurdaya çıkacak. Bu da kazalı olarak gelmişti. Toparlanıyor. Kupa altı, aksanları, motor, şanzıman tümü tamamlandı. Sadece kupası üzerine konacak ve müşterimize teslim edilecek.
Evet, burada da bir belediye aracı da burada. Tabii bu kazalı değil. Bu sadece içeride temizlik olduğu için buraya kazalıların yanına çekilmiş. Vites problemi vardı, o çözüldü. Yarın sabah gelip alacaklar. Herkese hayırlı günler. Her şey gönlünüzce olsun.